Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda hayvanlarımıza soğan vereceğiz. Soğanın faydalarını sizlerle paylaşacağım. Verme usulünü sizlerle paylaşacağım. Ee, bakalım hayvanlarımız yiyecek mi yemeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Soğan da e, şu şekilde özel olarak vermeseniz dahi maşallah oğluma ev atıkları serisine girer arkadaşlar. Biz ailemizle, a, affedersiniz, misafirlerimizle beraber bir mangal e, etkinliği düzenledik ve çok fazla tabak e, soğan salatası arttı. Ben normalde de düzenli olarak hayvanlarıma kuru veya yeşil soğanları küçük parçalar haline getirip doğrayarak veriyorum. E, şimdi öncelikle soğanı göstereceğim. Evet, bu koskoca bir tabak soğan arttı. Böyle soğan atıklarını kesinlikle ve kesinlikle çöpe dökmeyin. Soğanın faydası hem insanlara hem de hayvanlara çok fazla var. Ee, öncelikle görmüş olduğunuz soğanın faydalarından birini sizlerle paylaşayım. Tavuklarda yumurta verimini e, aşırı derecede arttırıyor. Horozlarda yumurtanın döl verimini aşırı derecede arttırıyor. Bilginiz olsun. Ben özellikle kış aylarında sarımsak ve soğanı çok fazla e, doğrayarak veriyorum. E, sizler tüm olarak kesinlikle atmayın. Ben küçük parçalar haline getirerek hayvanlarıma veriyorum. Sizler de küçük parçalar haline getirip verebilirsiniz. Videoda görmüş olduğunuz boyutlar idealdir. Ee, böyle ev atıklarını değerlendirebilirsiniz. Bulgur pilavı gibi, pirinç pilavı gibi sade olan ev atıklarını değerlendirebilirsiniz. Ee, makarnalarınız sade ise onları küçük küçük parçalar haline getirip hayvanlarınıza verebilirsiniz. Ben süs hayvanları besliyorum. Hepsi güvercin kadarlar. Siz köy tavukları besliyorsanız e, parçalama oranına siz karar verebilirsiniz. Ben minyatür ırk beslediğim için ince ince kıyılmış soğanları vermek benim işime geldi açıkçası. Sofradan da çöpe atmak istemedim. E, kaşık usulüyle hayvanlarımın bütün yemliklerine koyacağım. Özellikle horozların yemesi benim için daha önemli. E, döl oranını soğan sarımsak kesinlikle arttırır. Bu Bunu ben özellikle denedim. Tavuklarda yumurta alamayan insanlarda kesinlikle soğan sarımsağı denemeliler. Ee, Kuru soğan yumurta verimini de gerçekten çok fazla arttırıyor. Ee, şimdi kafeslerime sizlerle beraber uygulamalı olarak verelim, izleyelim. Bakalım bütün hayvanlarımız yiyecek mi, yemeyecek mi? Hep birlikte görelim. Öncelikle elimdeki tabağı bir yere sabitlemek istiyorum. <laughs> Çocuklarımın gözleri onlar da. Şöyle bir temiz kaşık getirmiştim. Ee, lap diye topraklı yere dökmeyin arkadaşlar. Varsa temiz yemliklerinize dökün. Hayvanlar yerdeki toprakla beraber yemesinler. Elbette taştıklarında onları sindirim vardır. Tabii ki toprak taşıyorlar ama e, besinlere temiz yemeleri daha iyidir diye düşünüyorum. İspençlerimizden başlayalım. Şöyle kocaman bir soğan salatamızı alalım. Şöyle serpelim. Çok hoşuma gitti. Bu arada ben de bol miktarda tüketiyorum. Spor yapan erkekler ya da normal hayatını yaşayan erkekler de kadınlar da soğan sarımsağı bol miktarda tüketmeliler. Bunu ben söylemiyorum zaten, <laughs> doktorlar söylüyor. Google'a da yazarsanız soğan sarımsağın faydalarını e, okuyabilirsiniz. Ben yemliğimize döktüm. Bol bol da var. O yüzden ziyan olacağına hayvanlarımın karınlarına gitsin. Şöyle bir yemliği üç parça gelecek şekilde döktüm. Ve hayvanlarım gerçekten de bayıla bayıla yediler. İçerisinde sadece soğan yok bu salatanın, sarımsak da var, maydanoz da var. Ee, üzerine hafiften bir domatesle salatalık da var. Çok az tabii ama yüzde doksanı soğandan oluşuyor. Sumak da var. Biraz pul biber de var. Bunlar da zarar vereceğini düşünmüyorum. Benim buradaki löp löp upuzun şeyi yuttu oğlum. Aferin benim oğlum. Erkeklerin, özellikle erkeklerin yemesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada konuşurken ağzımın suyu aktı. Yutkundum. Kusura bakmayın. O kadar güzel doğramışlar ki. Ye oğlum ye. Aferin benim oğluma. Tabi sadece burası değil. Bütün hayvanlarımıza vereceğiz. Burada bir kül rengi harika blue, saf blue bir oğlumuz var. Nöbetleşe serbest bırakabilirim ya da bir artı bir olarak sahiplendirme yapabilirim. Ee, bir artı bir yetişkin ispenç sahiplenmek isteyenler, sadece fazla horozum olduğu için bunu yapıyorum. Normalde yetişkin hayvan sahiplendirme yapmıyorum. İsteyenler bir dişi bir erkek olarak bu blue oğlumuzu sahiplenebilirler. Bana da iki tane blue motlet oğlum kalır.
Zaten bu oğlumuz da babasına saldırmış, kavga etmişler. Ama baba liderliği vermemiş. Çok güzel bir şekilde yediler. Bu arada ışıklandırmamı değiştirdim ve çok fazla bir çok fazla ışık veriyor kümesime. Bu da beni çok mutlu ediyor. Hayvanlarım gün ışığından çok fazla faydalanmış oluyor. Şimdi gelelim benim tacizci oğluma. Bak, bana saldırmak yok. Sana da soğan vermeyi düşünmüyorum aslında ama. Çünkü bana yaptıklarını herkes biliyor. Seni rezil ederim bütün dünyaya. Haberin olsun. Gel. Gel gel. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım gitti ırz düşmanı. Irz düşmanı gitti. E. Şöyle bir yemliğindeki didiklenmiş kuru pislikleri alalım. Horoz bana bir şey yapmadan soğanını verelim. Oh maşallah. Arkadaşlar canı çeken varsa da kusura bakmasın. İki soğan kıyı versin. Pul biber, yağ. Neydi içinde? Bir şey daha vardı. İşte pul biber değil de diğeri neydi yahu? Videonun başında söyledim ama şimdi aklıma gelmedi. Neyse iki kaşık da buraya verdim. Fazla vermeyeyim. İshale çevirmesin. Kız rahat dur. Gelme oğlum, gelme bana <laughs> doğru. Evet, buraya da verdik soğanlarımızı. Sumak sumak. Hatırladım. Sumak. Bu arada Çin bıldırcınlarımız da yeni yuvasına alıştılar. Kıpır kıpırlar, her yeri geziyorlar. Gerçekten harikalar. Cinsiyetlerimiz belli olmaya başladı. Döndük buraya. Evet. İspençlerimiz bayıla bayıla yediler. Hatta hala löp löp yiyorlar maşallah. Ama seramalarımız tadım testinde. Hadi bakalım hayırlı olsun. Sarı kızımız yedi. Hint tavuğuna benzeyen serama kızımız yiyecek mi bakalım. Erkeğimiz önlerine çekiyor.
Yiyip yememeleri de önemli arkadaşlar. Böyle ev atıklarını verdiğiniz zaman ertesi gün ya da ne bileyim sabah verdiniz, akşam hala yemlikte duruyorsa kesinlikle e, yemlikten alın. Çünkü ver, sıcak havalardayız. Verdiğiniz her besin altı yedi saat sonra e, bozulmaya başlar ve hayvanlarınızın sindirim sistemine zarar vermeye başlar. Burası çok beğenmedi. Eğer yemezse akşama doğru o yemliğimizi temizleyeceğiz. Çünkü kalmaması gerekiyor. Hayvanlar zarar görürler. Aynı şey buraya için de geçerli. O yüzden fazla fazla vermeyin diyorum. Sebebi de bu. Hem tiksinmesinler hem de zarar görmesinler. Şu yemliğimizi aldık. İçini temizliyoruz. Tüy de döküyorlar bu arada. Yaza geldiğimiz için sıcak havalara göre tüy de döküyorlar. Şöyle güzel bir kaşık döktüm. Fazla da dökmeyeceğim açıkçası. Şöyle köşeye de koyalım. Güzel kızım benim. Bol bol yumurta da yapıyor. Bin maşallah. Şöyle kapatalım, dışarıdan izleyelim. Aa, afiyet olsun. Bu kızımız yabancı değilmiş bu besine. Bu arada burada yemeye başladı. Çatır çatır yiyorlar. Löp löpten çatır çatıra geçtik. Bu arada kümesimde başım gurk tavuklarla belada. Ye kızım ye, kibar kibar ye. Bir tane burada deli gibi gurk olmuş kızımız var. Onu da çıkaralım bu arada, yatmasın. Gitsin soğan yesin. Yeni erkek olmuş bu arada oğlumuz. Kur yapan. Babamız burada. Oğlumuz da erkek olmuş. Bu kızımız löp löp yiyor. Afiyet bal şeker olsun. Ye kızım ye. Şimdi alttaki hayvanlarımıza vereceğiz. Bakalım onlar nasıl yiyecekler. Buraya aktarmıştık zaten. Bu kızımız yumurtaya başladı. Ee, dün ilk yumurtasını aldım. Bugün karnında yumurta var. Ondan da yeni yumurta bekliyorum. Çekil bakalım oğlum. Yemliğimizin içine pislik nasıl geliyor bilmiyorum. Gündüz onun üstüne mi uyuyorlar artık? Bir şekilde yemliğin üstüne pislik geliyor. Şimdi buraya da vereceğim. Çok değil. Çok değil yine. Şöyle bir kaşık dolusu. Çekil oğluşum. Hı. Şöyle. Biraz daha hafiften vereyim. Sanki gram hesaplıyorum Allah'ım. Çık bakalım. Sen de çık kız. Ona da şöyle koyduk. Bakalım yiyecekler mi?
Kızımız yemeye başladı. Aferin benim güzel kızıma. Aferin. Bir tanem. Bir tanem. Bir tanem. Evet, siyah kızımız da hapur hupur yiyor. Şimdi geldik tabii ki. Bu arada burada coştu. İlk başta sevmemişlerdi. Gurklarla başım belada demiştim. Buradakini çıkardık. E o zaman gelelim buradaki siyaha. Siyah tavuğumuz yok, gördünüz. Zaten bir eşini gördünüz az önce. Şuraya aldık, almıştık. Buradaki siyah tavuğumuz nerede? Oğlumuz burada. Oğlum kuyruğun kanadının altında kalmış. Korkma lan. Baban geldi. Tabii baban olarak görüyorsan. Gel bakalım. Gel. Burun dişisi nerede peki? Acaba nerede? Acaba neler yapıyor? Ta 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 tam. Kuluçkaya oturmuş hanımefendi. Öncelikle soğan koyacağım oraya. Sonra onu o yuvadan alacağım. Buraya da bir kaşık koyalım. Bu arada soğan artabilir. Bitiren varsa ekleme yaparım. Yoksa da ekleme yapmam, fazlası zarar vereceğine. Yani mecburen çöpe dökmemiz gerekir. Çünkü soğan sasıyan bir zaten besin, biliyorsunuz. Sasıyıp bozulacağına çöpe gitsin. Kafesin kapısına sığmıyorum. Kızım. Kızım sen daha beş buçuk aylıksın. Ne gurku? Gel sen oradan alalım gel. Gel, altında yumurta da yok gel. Yumurta da bırakmadım altına kızım. Kız nasıl kabarıyor nasıl? Yumurta yok gerçekten değil mi? Yok. Yok. Oğlan da çıldırdı. Ne hale getirdi oğlumu. Aa, kalk da soğan ye kalk.
Çok ayıp oğlum, çok ayıp. Maşallah. İnci tanelerim. Maşallah. Gel soğan ye kızım, gel. Ne oldu, bana da mı sulanıyorsun? Yetmedi mi? Yetmedi mi? Benden ne istiyorsun? Ne lan? Ney? Mülayim gibi, şuna bak, yan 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 yan. Bombacı mülayim. Bak adının hakkını veriyorsun resmen. Tipe bak ya. Bu bombacı mülayim. Neyse, onlar soğan görmedi. Tavuk hala horozun yüzünden bir şeye yaklaşamıyor. Ah, geldik Ayyaş'a. Önceden ballı olandı, şimdi Ayyaş oldu. Yürürken takla attığı için. Şöyle dolu dolu bir kaşık yeter. Bunun fazlasını vermeyeceğim buraya. Gel bakalım kızım. Beyaz kızım. Bu arada e, yeni civcivler yok mu diyeceksiniz. Bütün ana kucaklarım kapalı gördüğünüz gibi. Yeni civcivler henüz yok. Sebebi ise e, bana kalmaması. Bol miktarda sahiplendirme yapıyorum. <laughs> Ayyaş oğluma bakın. Göğsü kalp gibi. Önüne bir parça attım, hemen yediler. Yerini tipe bakın, tipe bakın. Oğlum kızı yemliğe götürsene.
Aferin bak, sözde dinliyor. Hah, çağırıyor. Bir de ayık kafayla yapsam bu işi. İçip içip alkülü alkülü alıyorsun. Hop, o da yuttu. Hasta falan değil arkadaşlar. E, Serama'nın genetiğinde var zaten bu. Bakın nasıl löp löp yiyor horozumuz. Maşallah. Alıyor alkülü, alıyor alkülü. Sonra yürüyemiyor. Gördüğünüz gibi beyaz kızımla oğlum da aşırı derecede beğendiler soğanı. Bu da beni çok mutlu etti açıkçası. Evet, burası da yedi. O kızım da yemeye başladı. Şimdi kim kaldı yemeyen? Şu alttaki yavrularım kaldı. Onlara da verelim. O yavrularım gerçekten de efsane oldular bu arada. Yani e, ispençleri sürüye bile katacağım. O kadar güzel büyüdüler ki ispençleri sürüye katabilirim. O kadar büyüdüler çünkü bir dişi bir erkek diye hesaplıyorum ama erkek de çıkabilir kar yağdı bilmiyorum. Onlara da soğan verelim. Şöyle ortaya koydum ve izliyorum. Seramaları es geçmeyelim. Bir dişi iki erkek. Aa, tam tersi. İki dişi bir erkek. Seramalarımız da kocaman oldu. Onlar da büyük bir ihtimal kümesimizde kalacak. Oğlumuzun beyaz benekleri var. Kızlarımızın beyaz benekleri var. Değişik değişik renkler çıkmaya başladı kümesimizde serama konusunda. Yani böyle süs hayvanlarını ayrı ayrı beslemek benim çok hoşuma gidiyor. Bir oda şeklinde bütün hayvanları karma yapıp kapıyı açıp her türü birbirine vurmak bana göre değil açıkçası. Çünkü benden yumurta sahiplenen insanlar gördüğü hayvanların kopyasını istiyor. E şimdi karma beslesem ne, ne çıkacağını kimse bilemez. Bu arada bu yarkalarda artık civciv diyemem onlara. Çok beğendiler. Bitirirlerse bir kaşık daha vermeyi planlıyorum. Eski televizyon ekranı gibi oldu. Işık yüzünden dalgalanmalar var. Çok da göstermeyelim, nazar değmesin. Bu oğlum efsane olacağından da eminim bu arada. Gördüğünüz oğlan çocuğusu. Burayı kapatalım. Hello. Kızım. He, vur vur. Gelen vuruyor, giden vuruyor bana. Tavuklar vuruyor, erkekler Fiki fiki yapıyor. Ne çektim be sizden? Tabağın yarısı bitti. Çin bıldırcınlarına verilir mi? Verilmez. Şöyle verilmez. Kocaman kocaman doğranmış. Yani tavuk boyutunda doğrandığı için onlara vermeyi planlamıyorum. Ziyan etmeyeyim, uğraşmayalım. Ee, altta iki tane yedek horozumuz var zaten biliyorsunuz. Hemen onlara da verelim. Koca bir kaşık. Şöyle bir kaşık da onlara verelim. Bakalım onlar yiyecek mi? Buradaki iki oğlana da hastayım. Evet, onlar da yiyorlar. Tiplere bakın, Allah'ım Allah'ım. Çok güzel sülün gibi hayvanlar. Gerçekten harikalar. İki horozum da birbirinden güzel. Bu arada yakın çekim yaptığım için büyük gözüküyor. Emin olun bir avuçlar. Güvercin kadarlar. Soğanı da beğendiler. Onlar da iyi dursun. Evet arkadaşlar, yemeyen kalmadı sanırım. Bugünkü kümes aktivitemiz bu kadar. Ee, yaklaşık bir saat sonra tekrar bir didikleme yapacaklar. O yüzden ekleme yapmayı düşünmüyorum. Ee, aa, bir kişi kaldı vermediğimiz. Saf blue horozumuza vermedik ya. Ona da şöyle heh, normal bir kaşık verelim. Şöyle. <clears throat> Evet. Onun da yemliğini attım. O da gitsin yesin. Ve tabağımızın yarısı kaldı arkadaşlar. <laughs> Ben mi yesem diye düşünüyorum. Sonra uyuyamam. Aslan gibi. Gömüyü buldum gelin kızlar diyor. Aferin benim oğluma. Evet, bugünkü konumuz buydu. Kuru soğanın e, nasıl faydalı olduğunu sizlerle paylaştım ve hayvanlarıma uygulayarak sizlere gösterdim. Çünkü sizlere anlattığım ne varsa hayvanlarıma uyguluyorum ve hayvanlarımdan almış olduğum verimi sıklıkla sizlerle paylaşıyorum. Gerek civciv çıkımlarım olsun, gerek yumurta verimim olsun, gerçekten hakkını verdiğimi düşünüyorum. İnsan olarak benim tüketmeyeceğim şeyleri onlara tükettirmiyorum. Ben nasıl spor yapıyorsam onlara da spor yapıyorum. Ben nasıl müzik dinliyorsam onlara da dinletiyorum. Her şey empati yoluyla mümkün. Değil mi aslanım?
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendimi tutabilirsem bunu yemeyeceğim. Tutamazsam hepsini gömeceğim. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.